Arkadaşlar, Yiyen Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün geçen hafta söylediğim ziyafet olayını yapacağız. Nedir? Görmüş olduğunuz üzere zaten yufkamız var.
Kıymamız.
Kıymamız var. Bir de yağ ve su karışımımız var.
Yağ ve su karışımı.
Bunlarla birlikte çıtır lahmacun yapacağız.
Bir de
O ne? Bir de ölçü için kapak var.
ölçü için kapak. Bunu kullanacağım ben.
Yani fındık lahmacun tarzı bir şey olacak.
Biraz büyüğü. Fındık lahmacun biraz büyüğü.
Yani ziyafet dediğim bu. Çünkü evde kolay hazırlayabiliyoruz.
Kolay hazırlanan bir şeymiş. Onun için.
Ve gerçekten lezzetli oluyor. Biz denedik. Size de göstermeye karar verdik. Şimdi annem yavaş yavaş yapımına geçsin.
Evet. Şimdi önce yufkalarımızla başlıyoruz. Yufkalarımızı açalım. Pratik oluyor aslında ya. Hem lezzetli hem pratik. Bir de çıtır çıtır olunca insan yemeğe doyamıyor yani.
Evet. Börek lahmacun diye tabir ediliyor.
Börek lahmacun ya da işte çıtır lahmacun gibi yufkadan.
Yufkaları üst üste koymamızın sebebi de daha doyurucu olması.
Yani tabii daha tok olsun altı hani şey.
Yani ele gelsin.
Evet, aynen öyle. Öbür türlü çok böyle incecik olunca bir anlamı kalmaz.
Evet. Bir şeye yaramıyor.
Çok kuru çünkü.
Yani hem kuru oluyor hem oyuncak gibi oluyor.
Evet. Hı hı.
Yani yediğini anlamıyorsun.
Aynen öyle. Buna sürmemize gerek yok. Zaten harcımızda biraz kıymanın yağı var.
Evet, üstüne
Biraz kendi yağı var.
kıyma da geliyor şimdi.
Evet. Önce ben bununla keseceğim. Ona göre fırınımızı açtık bu arada. 200 derece.
200 derece.
Aha. Şöyle şimdi kapakla ben bir kesmek istiyorum bunu. Tabii alttaki <laughs> şeyi de kesmesem iyi olur. Aa, tamam, güzel.
Oldu mu?
Kesiyoruz. Evet. Hı hı. Şöyle. Evet, kesiliyor.
Yufkalarımızı kestik, hazırladık. Bir yuvarlak biçiminde.
Oo.
Şimdi üstüne harcını ekliyoruz. O kıyma kaç kilodan çıktı?
Vallahi bilmiyorum ki 1 kiloydu. Ben ayırdım. Ama yarım kilodan fazladır eminim.
Yarım kilodan fazla.
Ya herkes yapacağı miktara göre, yani yufka sayısına göre ayırabilir.
Tabii biz şimdi aynen çok yapacağımız için. Hı hı.
Yani 250 gram olur, yarım kilo olur.
Ben de ha, söyle söyle sen.
Yufka, pardon. Yufka kaç kilo aldın?
Yufka valla 6 tane yufkamız var bizim.
6 yufka.
6 tane yufka var. Ne kadar gelir bilmiyorum şimdi.
6 tane yufka. 14 tane çıktı üçünden. Üst üste koyduğumuz için.
Daha da parçaları var tabii aradan çıkan.
Parçaları hani onları hariç çıkarsak yani 14 tane lahmacun çıkıyor tam olarak.
Ama çok büyük değil canım şimdi. Fındık lahmacunun büyüğü bu.
Olsun. Fındık lahmacun diye tabir edilen şeklin büyüğü ama 14 tane güzel.
Büyüğü yani, biraz daha büyüğü. Hı hı.
Yani maliyet olarak da uygun bence.
Tabii çok güzel. Bir de yani evde hemen yapıp sıcacık yiyebilmeniz güzel.
Yani tabii yarım kilo tabii.
Yani Batuhan'ın ziyafet dediği gibi demesindeki amaç oydu.
Aynen. Yarım kilo kıyma yine 25 lira desen.
Kafanıza göre. Tabii.
Şey var, yufka var 6 tane.
Hı hı.
Nereden baksan yine 1,5 kilo falan gelir.
Büyük ihtimalle 5 tanesi falan mı? 4 tanesi mi? Tabii 5 tanesi herhalde geliyor bir kilo.
1 kilo mu gelir?
10 lira kilosu.
Yine yani hani en babası 50 liraya 30 tane lahmacun yiyorsun.
9-10 lira değişebiliyor şeye göre.
Fındık lahmacun. Fiyatı iyi bence. Şeyi içinde, içeceği de şeyi de içinde.
Tabii ayran yapacağız.
50 liraya hepsi içinde
Ayranımız ki süzme yoğurttan güzel köpüklü bir ayran.
30 tane lahmacun güzel. 1,5 liraya falan geliyor. Evet.
Bizim fırınımız küçük olduğu için midi fırın daha doğrusu. Dolayısıyla tepsileri de küçük. 2 tane, 6 taneyi bir anda pişirir. Alt üst ikisini de koyacağım.
Kaç derece söylemiştik? 200 derece.
200 derece.
Kaç dakika pişiyor?
O 15 dakika falan.
Tamam. 15 dakikada hazır.
Tabii fırın her zaman dediğimiz gibi herkesin fırınına göre değişebilir pişme süresi.
Tabii. 15 dakikada hazır yani.
Evet evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, lahmacunlar pişti. Gördüğünüz gibi arkası da önü de çok güzel kızarmış. Annem yine sunum hazırlamış böyle güzel bir tabak. Şimdi denemeye geçiyorum. Tabii ki olmazsa olmaz limon. Ağzım sulandı. Maydanoz, marul, şöyle bir parça. Şunlardan da koyalım. Ben biber yemem ama biber yemek isteyenler için. Şöyle sesi duyuyorsunuz. Şunu. Çıtır çıtır. Müthiş. Suyu akıyor işte, lahmacun bu. Ayran da çok iyi.
Gerçekten efsane. Diyecek bir şey bulamıyorum. Hem maliyetsiz hem de çok güzel, tablo gibi. Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten özellikle misafirleriniz geldiği zaman falan hani biraz uğraşıp kısa bir süre içerisinde 30-40 tane çıkartabilirsiniz bir saat içerisinde falan. Tabii ankastre fırın varsa çok daha çabuk olur. Fazla olur yani. Biz üçer üçer yaptığımız için zaman alıyor. 15 dakika pişmesi zaman aldığı için 3-3 koyuyoruz. 6'yı koyduk denedik, pişmemiş. Ha, bir saatte 10 tane falan çıkıyor.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Oho, bayağı yemişim.
Yedim, yemeğe devam ediyorum.
Nasıl?
Çok güzel.
Nasıl durum?
Sen de tadına bak.
Bakayım ben de.
Bak.
Şu biberler acı yalnız, közlenmiş biberler.
Ben yemem.
Yedin mi onlardan?
Acı yemem.
Çok mu acı acaba?
Çok acı belli o.
Bakarız şimdi.
Sen de bak tadına.
Hemen geliyorum. Domates ister miydin hiç?
Yok.
Domates koymadım ama.
Önemli değil ya. Al yaptım.
Öyle daha iyi değil mi? Ver sağ ol.
Bak bakalım sen beğenecek misin? Kendi yaptığını.
Hmm.
Bu sefer sanki daha başarılı olmuş.
Evet değil mi?
Acısı biraz daha fazla çünkü.
Çünkü şey koydum. Pul biberi içine koydum. Ne olmuş? Üzerine koyarken katlanmış. Vallahi bence de çok güzel. Gerçekten çok pratik ve lezzetli.
Börek gibi ya. Çok güzel.
Bir de ben kıymasını kavurduğum için daha kısa sürede pişiyor.
Aynen.
O da avantajı. Bir de lezzetli yani. Tabii siz istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz için baharatını, yeşilliğini, taze soğanı koyabilirsiniz.
Tabii.
Çok güzel.
Yani 4 taneyi 5 dakikada yedim. Güzel çünkü.
Biber de güzel olur ama dediğin gibi çok acıysa yiyemeyebiliriz.
Acıysa eline sağlık, çok başarılı.
Afiyet olsun.
Böyle
Kendimize ziyafet çekiyoruz.
yaparak siz de çekebilirsiniz ziyafet dediğim gibi. Geçen hafta söylemiştim. Özellikle şimdi şey de yaklaşıyor, Ramazan da yaklaşıyor. Yani Ramazan tabii iftarda falan hemen yarım saat, bir saat içinde
Pratik. Sıcak sıcak bir de.
Bir de sıcak. Şimdi ankastre fırın olduğunda daha güzel oluyor tabii.
Orucunuzu açarsınız. İşte onu anlattım zaten.
Değil mi? Anlattın mı?
Ankastre olursa çok daha fazla pişer.
Çok daha iyi oluyor. Evet, aynı anda hemen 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 hepsini pişirebilirsiniz aynı anda.
Tabii. Biz şimdi üçer üçer pişiriyoruz. Aynen.
Biz 6'şer tane veya 3 tane pişiriyoruz.
Bence çok güzel. Başarılı. Tekrar diyorum, yapmak isteyenlere kolay gelsin. Gördüğünüz gibi tarifi basit. Yemesi basit. Kıtır kıtır, çıtır çıtır. Güzel bir lahmacun lezzet.
Lezzet.
Ben anneme teşekkür ediyorum buradan yine.
Rica ederim. Birlikte yaptık.
Eline sağlık diyorum.
Ben de diyorum kesinlikle tereddüt etmeden yapabileceğiniz bir tarif. Ben de internetten buldum.
Hem ucuz, hem ucuz hem hesaplı.
Çok güzel. Maliyeti de ucuz ama yani güzel, tazecik, böyle hani çıtır çıtır, hani hamur da güzel oluyor ama mayalı hamurdan.
Ne yediğinizi biliyorsunuz bir de.
Ha, orası da öyle ama mayalı hamurdan da çok güzel oluyor ama böyle de emin olun çok lezzetli.
Evet.
Ya da biz çok sevdik, bilmiyorum.
Kesinlikle.
Yine de denemenizde fayda var.
Bence güzel yani. Yani lahmacuna yeni bir soluk diyorum ben buna.
Öyle mi?
Börek lahmacun gibi bir şey. Güzel. Muazzam.
Bence de. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun şimdiden. Biz yemeğe devam edeceğiz.
Evet. Aynen. <laughs> Bundan sonra masayı kurup yemeğe devam edeceğiz.
<laughs> Çünkü annemle eşim de var içeride.
Evet. Tadımını yaptık.
Masamızı kuracağız şimdi.
Aynen.
Tadımını yaptık. Batuhan gerçi yarı yarıya doydu gibi.
Yani güzel. Güzel. 4 tane yedim. Hemen.
Değil mi?
Evet.
Salatamız da var. İsteyen içine koyabilir. İsteyen yanında yiyebilir. Biberlerimiz var acı közlenmiş. Yani dediğim gibi damak zevkinize uygun bir şekilde yapıp yiyebilirsiniz.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ramazan'da da Batuhan dediği gibi, pardon ekleyelim.
Aynen. Ramazan'da da hani kolay bir şekilde hazırlayıp hemen iftar sofrasına koyabilirsiniz.
Yani iftar öncesi içi hazır olduktan sonra kısa sürede koyup ankastre fırınlarda zaten hepsini birden yapabilirsiniz.
Aynen. 10 dakika 20 dakikada pişiyor. Evet.
Şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar şimdiden. Yiyen Adam kanalından bugünlük bu kadar. Yukarıda çıkacak bildirimlere tıklamayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Bay bay.